Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Aslında bu videoyu başlatmıştım ama olsun. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? 3 tane K-drama izliyorum arkadaşlar. O 3 K-dramayı da size önermek istiyorum. Tabi izlerseniz. Ben birisini izledim arkadaşlar. Burada birisinin posterini bırakayım. Bir de ayrıca ismini bırakayım. <laughs> Bugün çok çalışma günümdeyim. Öyle hissediyorum. Çalışmaktan bunalmayan bir ben çiziyoruz buraya. İşte ismi arkadaşlar Brewing Loves. Kore dizisi bu arada. K-drama. Buraya posterini bırakırım. Adını da bırakayım. Brewing Loves. Brewing Loves. Bunun konusu ne arkadaşlar? Alkol üreten bir şirket var. Bu şirkette işte birisi çalışıyor falan. Bu şirketi kapatmaya çalışıyorlar falan. Oradan başka bir markanın sahibi falan var. İşte böyle onlar tanışıyor falan. Böyle romantik bir K-drama gibi bir şey. Ama güzel konusu, beğendim. Brewing Loves diye. Bak buraya ismini yazacağım. Anketi şeyde anket diyorum. <laughs> Yayında değiliz. Okey. <laughs> Buraya posterini de bırakacağım. Buraya ismini de bırakacağım. Gerçekten aşırı güzel bir K-drama. Mutlaka izlemelisiniz. Yani ben çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten herkese tavsiye ederim. 4 bölümü yayınlandı şu anda. 4 bölümünü hepsini de izledim. Yayınlandıkça da boş vakitlerimde izlemeyi düşünüyorum. İkinci olarak da Mr. Plank Note diye Plankton muydu? Buraya posterini bırakırım arkadaşlar size Mr. Plankton. Buraya da adını yazarım. Tam söyleyemedim ama K-drama bu şekilde. Netflix'te yayınlanan bir K-drama bu arada. Bu söylediğim K-drama. Bu dizi de genelde romantik konulu bir dizi yine ama herhalde ölüme yakın ölecek olan bir adamla bir kız arasında bir ilişki, bir şey. Yani son günlerinde bir kızla yaşıyor falan, bir kızla yaşamak zorunda gibi bir şey anladım. Ben de daha yeni izleyeceğim bu arada ama çok fragmanını falan çok beğendim bu arada yani. Bir anda korktum. Yani fragmanı çok güzeldi. Ben başlayacağım. Size de tavsiye ederim. Dediğim gibi buraya bırakacağım zaten. Mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Üçüncü olarak da önereceğim bir K-drama Face Me. Bunu da izleyeceğim arkadaşlar. Yine vakit bulamadım. <laughs> Maalesef ki ama izleyeceğim. Bu Face Me'de işte bunun konusunu tam bilmiyorum ama bunun da konusu güzeldi arkadaşlar. Buraya posterini ve açıklama kısmına da adını yazacağım. Face Me zaten kolay yani. Çok zor değil ismi. Bu 3 K-drama zaten şu anda online'da yani izlenilen şu anda güncel bir Kore dizileri yani güncel Kore dizileri. Tavsiyem izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel, tavsiye ederim şey olarak.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar dediğim gibi adı neydi? İzleyebilirsiniz tabii bu K-dramaları. Bıraktım zaten buralara posterlerini bırakacağım. Görmüş olursunuz ve zaten bulursunuz arkadaşlar. Benim takipçilerim genelde çok K-drama izlemiyor ama ben K-drama izlediğim için ben öneriyorum. Yani izleyenleriniz varsa bu arada yorumlara yazın. Evet biz izliyoruz, ben çok seviyorum falan, önerdiğin dizileri izliyorum falan diye de yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Yani yorumda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Netflix'te yeni bir dizi değil aslında. Squid Game'i biliyorsunuzdur. Squid Game. Böyle bir bebek var ya, dönüyor böyle çat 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 hepsini vuruyor. Onun da ikinci sezonu hazır şeyde gelecekmiş. Aralık'ta gelecekmiş. Wednesday'in de ikinci sezonu galiba Aralık'ta gelecek. Bu ikisinin de ikinci sezonunu bekliyorum bu arada. Hem Wednesday'in hem de Squid Game'in ikinci sezonunu gerçekten çok merakla bekliyorum. Nasıl olacak? Çok güzel bir sanki bir de aynı zamana denk gelip sanki böyle combo yapıyorlarmış gibi çok farklı bir şey çıkacak yani ortaya. Öyle arkadaşlar. Bu arada okula hazırlanma vlogu attım. Atmıştım yani. Bu okula hazırlanma vlogunda da çok konuşamıyorum bunda. Zaten videoda söyledim. Çok rahat konuşamıyorum şey olarak çünkü zaten sabah olduğu için yani hani herkes uyuyor o vakitte. O yüzden çok konuşamıyorum. Yani yurt ortamında da bu zor arkadaşlar tabii ki de. O yüzden sonrasında zaten en sonda konuşmuş oldum. Genelde böyle müzik tarzında daha çok şey yapabiliriz. Yani müzik tarzında vloglar ya da işte okula hazırlanma vlog, bu tarzda videolar daha çok gelir diye düşünüyorum size. Yani daha çok çekerim diye. Yani başka izlediğim şu anlık şeyde Family by Chuho Eyes diye bir K-drama vardı. Zaten onu özellikle sadece o K-dramaya bir video çektim yani. Sadece ona. Ona özel bir video var zaten. Önceki videolara bakarsanız K-drama yani önerme yok. Sadece bir tane diziyi videoda konuşuyoruz arkadaşlar. Konusunu, fragmanını, oyuncularını tut, ostlarına kadar, şarkılarına, her şeyine kadar konuştum videoda. Yani sadece o K-dramaya özel bir yaptığım özel bir şeydi. Ve sadece o değil. Mesela birkaç K-dramalarda da öyle oluyor. <laughs> Yani öyle yaptığım oluyor bu arada. Çok böyle sevdiysem, çok bende etki bıraktıysa o K-drama böyle şeyler yapıyorum. Family by Chuho ise onlardan birisiydi. O yüzden ona özel bir video çektim. Bu arada izlenme gibi bir sıkıntım yok şey olarak. Hani az da izlense, çok da izlense o videonun orada durması benim huzurlu olmamı <laughs> sağlıyor ve beni iyi hissettiriyor şey olarak yani. O video orada duracak yani. O videoyu çektiysem orada atacağım ve orada yayınlayacağım yani. Bu tamamen olayı bu şekilde bakıyorum yani. Onu attıysam adı neydi? O videoyu çok şey, o diziyi çok sevdiysem o diziye ayrı bir video çekeceğim ve bu izlenmese bile, çok az izlense bile o video orada kalacak ve o videoyu yükleyeceğim izlenmese bile.
Tamamen bu açıdan bakıyorum olaylara bu arada, yani şey olarak. Böyle arkadaşlar, bu 3 K-dramanın konuları da çok güzel bu arada. Dikkat çekici ve yani bu üçünün hepsi de genelde romantik komedi önerdi. Yani bu izlediklerimin hepsi romantik komedi. Çok K-drama izleyen birisiyim. Amerika yapımı falan çok izlemediğim için size çok fazla önermiyorum. Mesela birkaç tane önerdiğim olmuştu zamanında hani şeyde Amerika, yani Amerika yapımları şöyle söyleyeyim, çok dikkatimi çekmiyor. Daha çok Amerika yapımlarında şey çekiyor benim dikkatimi. Hemen söyleyeyim size, durum komedileri çok benim dikkatimi çekiyor. Çünkü mesela Amerika'da daha çok Amerika durum komedi dizilerinde daha çok böyle giriş katının altında bir yer oluyor ve gençler orada takılıyor genelde. Bu tarz işte durum komedileri çok hoşuma gidiyor. Çok güzel ilerletiyorlar falan, yaptıkları şey çok güzel oluyor yani. O yüzden o tarz durum komedileri izliyorum. Şu anda durum komedisi de herhangi bir durum komedisi de görmedim. Aslında araştırmadım da, hiç araştırmaya da vaktim olmadı desem yeridir yani arkadaşlar. Hiç araştırmaya vaktim olmadı açıkçası, öyle söyleyeyim yani. Ama durum komedisi araştırıp size birkaç tane durum komedisi de önerebilirim yani. Yeni bir video çekip yani. Bu arada sınavlarım bitti. Vizelerden sonra genel olarak yani herhalde Türkiye'de tatilmiş bu arada ama burada tatil değil. Dersler devam ediyor arkadaşlar. Yani vizelerden sonra tatil yapıyor genelde bazı insanlar. Yani buradan da bu arada tatil yapan çok fazla insan var Kıbrıs'tan. Hani ders olduğu halde işte yoklama hakkını mı kullanıyor bilmiyorum ama çok fazla insan var böyle. Ben yani vizelerden ve finallerden sonra gitmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum niye böyle. <laughs> Yani bilmiyorum, vizelerden ve finallerden sonra gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Finalleri de verip öyle bir rahat bir şekilde gitmeyi düşünüyorum yani. Öyle. Öyle bir düşüncem var. Aslında bütlere kalma, Allah kimseyi kaldırmasın yani bütlere. Ama mesela bütlere kalma durumunda da hani şöyle düşünüyorum. Eğer bütlere kalırsam mesela bu önümüzdeki hafta ya da bir dahaki hafta gitme planlarım var. Ama işte bütlere kalmadığım takdirde ben hemen gitmeyi düşünüyorum. Zaten 15 tatilde bir ay gibi bir 15 tatil diyorum tabii, bunun ismi 15 tatil ama bir ay gibi bir tatil var. 15 tatil de değil tam yani, bir ay gibi bir tatil olmuş oluyor. Bu tatilimi de değerlendirmek istiyorum güzel bir şekilde yani en azından. Bu şekilde arkadaşlar önereceğim K-dramalar böyle. 15 tatilde bol bol gezmeyi düşünüyorum bu arada. K-dramalar güzel ya. Bu önerdiklerim o kadar güzel ki K-dramalar. Bence izlemelisiniz. Yani ben çok sevdim. Zaten bir tanesini izlemiş oldum. İki tanesini falan da izleyeceğim yani. Hani beğendim. Bayağı konuları güzel K-dramaların yani. Öyle söyleyeyim. Böyle arkadaşlar işte. Bundan ibaret söyleyeceklerim yani. Bu K-dramaları izleyin. Şöyle bir poz verelim.
Burada gıdım çıkmasını hiç istemiyorum yani. Gıdıksız bir video. Gıdıksız bir video olsun istiyorum bu video. Buraya dediğim gibi posterlerini bıraktım arkadaşlar. Bu arada ben söylemedim. Hani bunu Twitter'da söylemişim. Yalı Çapkın'ın yani ilk bölümünden itibaren hiç izlemedim. Biliyor musunuz? Yalı Çapkın'ı hiç izlemedim. Ama ikinci, yani bu yıl yayınlanan bölümlerini hepsini izliyorum. Yani başladığından itibaren. Yani ikinci sezonu daha çok beğendim gibi bir şey hani. Bilmiyorum neden öyle oldu ama <laughs> bunu da sıkıştırmış olayım araya yani. Bu arada Yalı Çapkını çok dikkatimi çeken bir konusu olan bir dizi de değil yani hiç. Hatta çok bana şey yani konu bakımından çok yani şey geliyor, nasıl desem. Yani kendi açımdan birazcık abez geliyor konu bakımından ama şu yani bu sezonda izliyorum yani izliyorum arkadaşlar artık <laughs> yani öyle söyleyeyim. İzlememin sebebi de sardı yani, sardığı için. Yani bu arada yeni diziler de çıktı. Öyle. Yeni dizilerin isimlerini tam bilmiyorum. Uzak Şehir var, Sahipsizler var, Yalı Çapkını var. Bu üçünü şu anda bakıyorum. İşte durum komedisi değil de tam olarak hani bu arada reklam değil arkadaşlar. <laughs> Sakın yani. Neyse. Şey olarak da Güldür Güldür'ü falan da izliyorum bu arada. Çok Güzel Hareketler, bunları izliyorum. Yani bunlar zaten klasik herkesin izlediği şeyler. Çok beğeniyorum. Çok şey yapıyorum bu arada. İzlediğim şeyler yani Türk dizilerinden dediğim gibi Sahipsizler izliyorum. Şu anda yeni çıktı. Çok değişik bir konusu var. O yüzden izliyorum. Dikkatimi çekiyor. Uzak Şehir var. Bir de Uzak Şehir de yeni çıktı. Bir de izlediğim şey Yalı Çapkını zaten önceden olan bir dizi olduğu için şu anda sadece Kızılcık Şerbeti bu arada hiç dikkatimi çekmiyor. Onu da söyleyeyim <laughs> yani şey olarak. Yalı Çapkını da bu sezonu sadece şu anlık dikkatimi çekiyor. Bu sezonu ve bölümlerini izliyorum. Bazı bölümleri de sıkıcı geliyor ve ilerletiyorum. Neyse orası çok önemli değil ama yani bu sezonu daha çok beğenmiş gibiyim Yalı Çapkın'ı, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Türk dizilerinden işte Güldür Güldür, Çok Güzel Hareketler, bunlar iki izliyorum. Başka izlediğim bakıyorum. YouTube kanalından da kanal olarak kimi izliyorum diye sorarsak YouTube kanalından da izlediğim kanallar şu anlık çok fazla yok. Eğlence olarak dikkatimi çekiyorsa onu direkt açıyorum. Hani isim veremem burada, şu YouTuber'ı izliyorum ama diyemem. Ama mesela dikkatimi çekiyorsa o an o kimse yani herhangi birisi hiç fark etmez. Dikkatimi çekiyorsa tıklıyorum ve izliyorum. Ama mesela dikkatimi çekmeyen bir videoysa hiç açıp izlemiyorum bile. Öyle oluyor. Tamamen bu şekilde arkadaşlar. Ama genelde Kore dizileri çok izleyen bir insanım. Zaten Kore dizileri klasik yani. <laughs> Kendim bildim bileli Kore dizisi izliyorum. 13 yaşından beri Kore dizisi izliyorum. Boys Over Flowers'a başladığımız bu yola işte bu önerdiğim dizilerle devam ediyoruz arkadaşlar. Yani sonuncuları olarak yani. Sonuncuları derken şu anlık sonuncuları. Sonraki bakalım yeni olarak yeni Kore dizileri ne olacak bilmiyorum. Çok garip Kore dizileri de vardı bu arada. Ben hala bir tane Kore dizisi vardı. Onun sahnesini hala unutmam. Hani bir tane çocuk bir kızı şey yapıyor, aldatıyor falan. Kız böyle bir evde işte kanlı manlı ortam falan. O sahneyi hala unutmam. Hangi dizi olduğunu unuttum. Büyük ihtimalle önerdim çünkü ben o diziyi anlattım size bizzat yani. Ama o kadar etkilenmişim. Yaz tatilinde izledim. Yaza denk geldi. Öyle böyle değil. Çok etkilendim ve çocuk kızı aldatmış. Kız da işte böyle kendisini mumya gibi sarmış. Kupkuru zaten kız. Çok korkunç yani. Kan her tarafı. Ve beyaz bir şey giymiş. Her yeri kan falan. Böyle beyaz şeyler var böyle hani kurban kesme yerleri falan olur. Öyle hani bir böyle perde gibi bir şey olur ama kalın böyle şeffaf uzun bir perde olur. Onun gibi şeyler var falan. İşte siparişi getiren adam mı dersin, başka bir adam mı dersin, geliyor. Kız o sırada onu hoş gel bir şeyler falan söylüyor ama çok korkunç. İşte beni aldattın mı yoksa ben şimdi çok korkunçtu yani gerçekten. Çok etkilenmiştim. Aşırı etkilenmiştim. Hala unutmam yani. Daha yazın hatta uyuyamadım. Bütün annemlere falan yani hatırladığım kadarıyla evde ışıkları açtırmıştım yani. Çünkü korkmuştum, uyuyamıyordum. Işığı kapatamıyordum. Yani ben ne alaka bilmiyorum, etkilendim ya hani. Hani o olay sanki olacakmış gibi odamdayken falan uyuyamıyordum. O olay sanki yaşanacakmış gibi öyle bir şey olmuşum ki. Çok korkunçtu ama. O diziyi büyük ihtimalle önerdim. Şu an hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum. Çok korkunç çünkü, Allah korusun, hatırlamak istemiyorum. O bir kere izledim ve bitti. O sahne zaten unutamıyorum şey olarak. Korkunçtu, bayağı korkunçtu. Adamları falan şey yapıyor yani, kurbanlık gibi şey yapıyordu yani. Çok korkunçtu. Onu hatırlamıyorum. İsmini de hatırlamak da istemiyorum dediğim gibi. Böyle arkadaşlar işte bu önerdiğim dizileri izleyin. Güzel çünkü. Ben severek izliyordum o yüzden. O zaman videoyu burada bitireyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.